Şimdi bir kez de saygıdeğer şahitlerimizin ve misafirlerimizin huzurunda evlenmek istediğinizi lütfen sözlü olarak söyleyiniz. Tebrik ediyoruz.
Evet.
Yani şey, bitterdeki hafif böyle bir acılık, içi de şekerli ya, çok güzel oldu.
Evet.
Asil ne oldu oğlum?
Efendim. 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 Şimdi gidiyorum. Yoruldum. Asil de uyuyorken bir kahve içmek istiyorum. Sonra bir duş alacağım. Akşam tekrar dışarıya çıkacağız. Eğlenceye gideceğiz. Nikah eğlencesine. Siz de bizimle geliyorsunuz. Bildiğiniz bir yere gideceğiz. Size tekrar orayı göstermek istiyorum. O zaman çekememiştim. Instagram'da paylaşmıştım ama şimdi kameram var. Güzel güzel çekeceğim. Orada da eğlencede beraber olacağız. Ben akşama kadar <laughs> biraz dinlenmek ve soluklanmak istiyorum. Ankara'daki teyzem Şükran geldi. Ben de hemen annemle gelmişler kahveye. Hemen kahve yaptım. Şimdi oturup bol sohbet. Yeni aldığım bardaklarımı koydum. Ay çok güzel oldu böyle, bakar mısınız kombine? Pembelerle de çok güzel oluyor. Kırmızıyla da. Şimdi bunu pembe kırmızı olan fincanlarımla kombinledim. Yanına Talya'dan aldım. Eve gelirken bir şeyler almıştım. Çıtır tahinlilerden koydum. Kahveye. Ben içtim, size afiyet olsun canlarım. Tam yeni içiyordum, siz geldiniz işte.
Ay çok mersi sevgicim.
Afiyet olsun.
Eline sağlık, çok şık. Şık. Ay bayıldık.
Afiyet olsun canlarım.
Ay bayıldık.
Evden çıkarken size bir selam vereyim dedim. Hazırım. Çıkıyorum. Sonunda gelebildik. Biz geldik, şimdi mekandayız. Burayı biliyorsunuz, Aslan'ın doğum gününde Kukuletta'daydık. Yine Kukuletta'dayız. Çok güzel olmuş, yine süslemişler. Çok güzel, çok beğendim. Sade şık olmuş. Sizi Gülden Hanım'la tanıştırayım. Bakın. Bizim özel günlerimizin mimarı Gülden Hanımcığım. Yine bugün çok güzel olmuş, elinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Rica ederim.
Tertemiz, mis, böyle kadın eli deyince belli oluyor ya, aynı öyle. Biz her özel günümüzde buradayız. 2 ay sonra gene buradayım.
Her zaman. Aynen. Her zaman da bekliyoruz.
<laughs> Çok güzel olmuş, çok beğendim. Çocuklar da buradalar. Aslancığım.
Ay. <laughs> Dilekçim, Sonaycığım. Çok güzelsiniz.
Bak bak anne teyze de geldi. Evet, sabah gündüz görmüştük ya teyze.
<laughs>
Sinemaya.
Asil.
Kör olsam her an yine de senden ayrılamam. Yoluna adadım ömrümü ben.
O ne? Ne oldu? Ne oldu? Yengeyi mi istiyor?
Ya. El sallayın. Asil yine kucaktan kucağa. <laughs> Asil.
Sallamayın da aman da bir yar elinden.
Bu bana arkadaşlar avokadolu omlet yapacağım tost ekmeğinin üstüne. <laughs> Bu da Uğur'un sucuklu omleti olacak.
Aslan, yeni kitapların salonda.
Balık nerede? Kıvrıla kıvrıla. Kıvrıla kıvrıla gidiyor balıkçı Asil. Of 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 bak bak bak. Of, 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 hareketlere bak, hareketlere. İşte bunu çekecektim aşkım.
Hoş ballı, küçük lokum tatlısı, annesinin çöreği, minik.
Onu yerde sürme, ses çıkıyor. Bana bakar mısın? Bana bak. Herkesin elini sürmek yok.
Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Günaydın Asil. Günaydın anneciğim. Sen çorap mı giydin? Çoraplar da durmuyor mu ayakta? Ayakta durmuyor mu çoraplar? Herkese yeni bir günden selamlar. Sizi en son eğlencede bırakmıştım. Biz bugün çok güzel bir kahvaltı yaptık. Şimdi dışarıya çıktık. Ankara'dan teyzem gelmişti. Onu ağırlamak için bir kebapçıya götürmüştük akşam. Yemek yemiştik. Onları size çekemedim. Çünkü çok yorgundum. Enerjim yoktu. Şimdi beraber annemler, teyzemler kahve içmeye gidiyoruz. Bu anları size paylaşmak istedim. Dedim ki yemeği paylaşamadım ama kahveyi paylaşayım. Bugün de Aslan'ın biraz parmak boya falan eksikleri var. Ödev vermiş öğretmeni hafta sonu için. Onları alacağız. Kayınvalidemin doğum günü. Ona bir hediye almaya gideriz. Yani vlogun devamında böyle bir akışımız mevcut.
Aslan. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Biz şimdi Emirgan'a geldik. Annemler geldi. Sokağın köşesine bir baktım, Mustafa ile Çağla da geldi. Ama birbirimizden haberimiz yok. Mustafa ile Çağla da kahve içmeye buraya gelmiş. Anne sen mi söyledin Mustafa'ya?
Hayır.
Vallahi bir baktım şurada Çağla ile Mustafa.
Ben şok oldum. Siz çağırdınız zannettim.
<laughs> Arayacaktık da çağırmamıştık.
Oğlum bu nasıl tesadüf?
Bence de.
Bu nasıl bir tesadüf?
İnanmıyorum.
Teyze.
Merhaba.
Çağla diyor ki inanmıyorsun nasıl?
Ama var ya
Anne kapıda plakayı görünce şok oldum ben.
Bu nasıl sürpriz? Nasıl bir buluşma?
Teyze.
Merhaba kuzum.
Şaka gibi.
Tesadüfe bakar mısın?
Şok.
Aynen.
Niye kahve içmeye geliyorsunuz da bize haber vermiyorsunuz siz?
Biz de öyle yapalım dedik.
Bir şey söyleyeyim mi? Biz yolu karıştırıp dolaşıp geldik.
Dayının da hadi gel.
Burada buluşmuş olduk.
Gel babacığım.
Çağla.
Aa, şok. Herkes birbirine şokta. Şaka gibi gerçekten. Böyle bir şey olamaz. Şoklardayım. Nasıl burada buluşuverdik hepimiz ama?
Aklıma direkt kötü bir olay geldi. Birini mi dövüyorlar? Cinayet mi oldu? Ne oldu?
Yanımızda bir araba durdu.
Olaylardan.
Ben de diyorum ki bunlar kim? Bir baktım Çağla'yla Mustafa. Şoklar şoku. Neyse güzel oldu böyle.
Hoş geldiniz.
<laughs> Kahve içecek misin? Dur. Bir dakika oyun yapma. Dur bir dakika. Tamam kahve içecek misin?
Ağzını silecek. Annen ağzını silecek. Oğlum ağzını çikolata ya annen silecek.
Kahve içecek misin? Tamam verme anneannesi tamam. Ay ruj oldu. Ay ruj oldu.
Bak bakalım. Ne zaman? 29 Ekim'de.
Bizim de var.
Ya.
<laughs>
Hem de çilekli almış halası en sevdiği.
Aslan nerede?
Alkış kızıma.
Parkta.
İyi ki doğdun.
Bravo.
<laughs>
Hadi aslan. Hadi keselim kına. Hiç eksik olmaz kolyeler, bilezikler.
Aynen.
Hadi pasta üfleyecek halası.
Hadi gel keselim Deroş.
Hadi kes bakalım babacığım.
Aa, hadi.
Hadi kes bakalım.
Ben de tutacağım.
Ay iyi ki doğmuş benim kızım.
Bir, iki. Yavaş.
İyi ki anne evlenmiş de sen de olmuşsun vallahi.
Baby.
Değil mi?
Hadi. Hadi nice yıllara.
Tamam, harika.
Hani çatal?
Getiriyorum.
Getiriyor getiriyor.
Sevgiciğim çatalsız yesin <laughs>
Yetişemiyorlar ki adama.
Elimizle.
Nasıldı dün?
Gece mi?
He.
2,5'ta mı ne yattım?
Allah Allah.
<laughs>
Gördüm. Sen uyudun, o oyun mu oynadı?
Cumartesi pazar fix onun televizyon.
Çok erken kaldırdın anne.
Sana Yerim ben seni.
Kuzum ya.
Nank diye kaldırdın çocuğu.
Günahlara giriliyordu.
Yerim ben seni.
Abo.
Uyurken bunların biri yoktu
Çatal yiyeyim de bırak.
Oy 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 Asil oy.
diyor oğlum. Sen nerelere geldin oğlum?
Az kaldı senin pastanı da yemeye Asil'cim.
Ilık ılık yavrum.
Evet.
Az kalmış kız Şiko. Şiko benim doğum günüme de geleceksin de.
Ailemizin kutlama yerinde mi kutlayacağız abla?
İnşallah. Şiko benim doğum günüme geleceksin de.
Ailemizin.
Gel değil mi oğlum?
Burada şenlik var.
Tabii herkesler başladı.
Asil'e bir parmak uyandım, uyandım pastası.
Başka hiç yok.
Güzelmiş değil mi aşkım?
Uyandım pastası.
Oh, yengesi tadırdı bir.
Dayı.
Ne verdiler oğlum ağzına?
Sen de ver. Vermek istiyor musun sen? Ver parmağını. Minik parmağını al. Minik al. Ver. Al de. Asil bak ablan ne veriyor? Bak Asil.
Asil.
Al.
Gözü
Asil ver.
Babaya mı gitti?
anneannede.
Ha.
Ağzına sokar.
<laughs> Dudağına koydun ablası dilini.
Vermedin ki, yiyemez.
Yiyemedi o da bak.
Çok iyiymiş kreması.
Aşkım yiyemedi, yiyemedi. Ama anneanne daha çok büyük. Bak kız kremasını veriyor.
Pudra dolu çocuğum.
Yemedi, yemedi derdi. Hatırlıyorsun değil mi abla? Ya işte sen ne yesen o yesin istiyorsun ya.
Kız alsın.
Ben yediriyorum vallahi.
Aslancığım gel pasta ye.
Ben ne yiyorsam oğlum yiyor ondan.
Gel.
Değil mi oğlum?
Olsun içi yerim. O da yiyor anneannesi.
Ilık ılık ateşi.
Yemesi.
Bak hele.
Aa, ateşi mi var?
Veremez.
Çağla'yla bir outfit check yapmayalım mı? O kadar çok gelen geçen var ki zor çekildik. Neyse çekildik bir iki tane bir şey. Güzel oldu.
Aynen.
Buranın ışığı da güzelmiş böyle. <laughs>
Evet ya. Büyük cam ya.
Biz annemlerden ayrıldık. Şimdi Özal'dayız. Media Market'e geldik. Buradan bir hediye işimiz var. Uğur annesine hediye alacak. Bakalım. Umarım vardır yani. Seçebiliriz. Merhaba. Umarım vardır. Alır çıkarız hemen. Airfryer mi alacaksın?
Evet.
Tamam.
Beraber alacağız yani. Seninle. Yarı yarıya.
Tamam. Ben niye alıyorum? Senin annen. Dayında var, ondan mı alalım? Hı? Joystick. Oyun mu oynayacaksın? Hayır, almıyoruz. Çünkü senin PlayStation'ın yok şu an.
36 bin lira olmuş PlayStation'da. Ben de kocama düşünüyorum. Çaktırmayın belki doğum gününe. Gel. Yok burada, öbür şubeye mi gidelim?
Bir baksınlar diğer şubeye. Araba çalışıyor.
Düştün mü?
Öyle ufaktan bir kaydı. Gel.
Allah'ım. 2 saniye dur, düşersin.
Araba çalışıyor, bekle oğlum.
Burada yokmuş. Şimdi bir Vatan'a bakacağım. Bir de diğer medyaya.
Evet,
Kruvasan var mı?
bir pastacı kremalı. Nakit ya da havale yoluyla alma şansım var mı ödemeyi?
Paketi bekliyorum. Abimlere gidiyoruz şimdi. Bayağı bekledim yalnız. 2 taneyi aldım. Bir tane daha geliyor şimdi. Teşekkürler. Bir poşet daha rica edeyim. Fiş de rica edebilir miyim? Çıktım. Şimdi abimlere geçmeden yol üstünde Vatan vardı. Bir de buraya bakalım dedik.
Şey var herhalde.
Vardır herhalde. İnşallah buradan alırız.
Şurada mı acaba?
Onu mu alalım?
Kolay gelsin.
Tamam.
Renk seçeneği var mı ikisinde de?
<laughs> Hediye işini hallettik. Çok şükür. Saat kaç oldu? Artık abimlere gidiyoruz. Biraz oturup soluklanalım. Akşama yine dışarı çıkacağız ya. Yorulduk. <laughs>
Hoş geldiniz.
Merhaba. <laughs> Sen kime geldin?
Erkek, ne haber?
Hoş geldiniz.
Bir ev turu yaparız şimdi.
Hoş geldiniz. Tabii, tabii, tabii.
Ha. <laughs> Ay çok güzel.
Merhaba, sevdim.
Tamam, tamam.
İyi, cepheniz güzel, Güneydoğu.
Ev çok güzel Aysun.
Aslan hoş geldin.
Ay canlarımın yeni evi. Ay çok güzel, güle güle oturun.
Teşekkür ederim.
Bakın bakın. Kırılıyor, hem saçını çekiyor.
O projeyi gezmedim ha. Girebiliyorum da projeyi gezmemiştim.
Aşkım bak beyaz tezgah. <laughs> Cam manzarası çok iyi. Şurada bol bol fotoğraf çekilmelik, tam ışık.
Aynen.
Işık tam bu evin ışığı bana göre. Tam.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow.
Yok abi estağfurullah, buyur abi.
Alıyor bak şu an mikrofonun üstteki yeşil mikrofonun sesi.
Tamam.
Bak çevir kendine. Üstteki yeşil.
Olur abi. Tamam abi. İyi ya, ben çekeyim o zaman.
Kapattım.
Tamam hadi görüşürüz abi. Hadi.
Hazırlandık ve evden çıkabildik. Şu anda kayınvalidemin doğum gününe gidiyoruz. Kızlar organizasyon yapmışlar. Süslemişler falan bir yere. Oraya
Tavuk var. Tavuk. Tavuk. Sonra. Köfte.
Roy.
Afiyet olsun. Bir isteğiniz bir eksiğiniz var mı?
Gel. Asil. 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 Anneciğim.
Görümcelik yaparım abi. Bak görümcelik.
Allah. Hasan babaanne öp babaanneyi öp. İyi ki doğdun de. Öp babaanneyi.
Tamam babaanne.
Oğlumdan annesine bir adet airfryer darısı. Görmeyenlere.
Beğendin mi canım? Güle güle kullan.
O neymiş?
Çok şükür eve gelebildik. Şimdi eve girdik. Dışarısı buz. Akşamları biz hiç çıkmadığımız için fark etmemişiz herhalde. Gerçekten <laughs> soğuk yani. Üşüdüğümü hissettim ilk defa. Demek ki Adana'ya da kış geliyor artık. Gündüzleri sıcak olsa da akşamlarımız soğuk. Gerçekten çok yoruldum. Bugün enerjim bitti, tükendi yerlerde. Asil hiç uyumadı. Sabah uykusu hariç hiç uyumadı. Hemen onu uyutacağım. Kendim uyuyacağım. Duş alacağız. Çok yorgunum. O yüzden bu vlogu da burada kapatıyorum artık arkadaşlar. Herkese iyi geceler diliyorum. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni butonuna basmayı sakın unutmayın. Ayrıca teşekkürler butonuna da basarsanız hemen altta beğenilerin, yorumların yanında ona da basarsanız beni çok mutlu edersiniz, motive edersiniz. Diğer vloglarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.